Adıyaman'daki selde de 2 aylık hamile anne ve kızını hayattan kopardığını dün aktardık. Önce anne Fatma Tekdal, ardındansa kızı Zeynep Zümra gözyaşları içinde toprağa verildi.
1,5 yaşındaki Zeynep Zümra annesinin yanında toprağa verildi. Adıyaman'ın Tut ilçesini 14 Mayıs'ta sel vurdu. Ömerova Deresi taşmış, akıntı dere kenarındaki Tekdal ve Sarıkaya ailelerinin konteynerlarını sürüklemişti. 8 kişi kendi imkanlarıyla kurtulmayı başardı. Sarıkaya ailesinden kayıp 2 kişi içinse çalışmalar başladı. Ekipler 2 aylık hamile Fatma Tekdal ve 1,5 yaşındaki kızı Zeynep Zümra için seferber oldu. Günlerce aralıksız süren arama kurtarma çalışmalarında önce anne Fatma Tekdal'ın sonra da 1,5 yaşındaki kızının cansız bedenlerine ulaşıldı. 1,5 yaşındaki Zeynep Zümra, ailesi ve akrabalarının katıldığı cenaze töreninin ardından yeni mezarlığındaki aile kabristanlığında annesinin yanına defnedildi.